Yerköylüm sayfasından merhabalar. Özel katmerlerimiz size gösterelim dedik. İçimiz de hazırlıyor. Evet, katmerlerimiz, içlilerimiz hazır. Köyümüzdeyiz. Yerköylüm sayfasından, YERKÖY sayfasından herkese merhaba. Şöyle gösterelim. Mis gibi bahçemizden topladığımız yeşillikler, yanında ayran, patatesli, ıspanaklı, ne bileyim böyle kıymalı, cızırık derler o kıymalıya. Hakkınızı helal edin. Yöremize ait şeylerimizi paylaşıyoruz böyle. Ben adminiz Ahmet. Zaten sayfamızda başka admin yok. Tek admin, tek sayfa gidiyoruz bakalım.